Bir de gelecek herhalde.
Başkan, belediye başkanı.
Abi sıraya girdi.
Evet, sıraya girdi. Belediye başkanı da geldi.
Geri yok, girdi şu an.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Belediye başkanı. Eğilelim arkadaşlar. Eğilelim. Kameramanlar var.
Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar. Merhaba. Kolay gelsin.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Tamam mıdır?
İşte dolu mu?
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan
Kaç kişi kullanmış? 100 oldu mu?
Evet,
Tamam. Tamam. Cam mı açacak onu? Mehmet. Cam açıklamayı dışarıya çıkacağız.
Tabii tabii.
Burada şey yok.
Usta seni de biraz gelecek.
Numan Bey mi? Bekle mi?
İşlem yapıyoruz.
Kolay gelsin herkese. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Usta sen biraz
Dışarıya çıkalım. Arkadaşlar dışarı çıkalım. Burayı kalabalığını azaltalım lütfen. İnsanları rahatsız etmeyelim.
Yayını bütün aramayan.
Şeydeyken canlıdan çıktım ama.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya bakabilir miyiz?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Sağ olun. Arkadaşlar hayırlı olsun. Aşağıda bekleyin arkadaşlar, geliyoruz.
Gözüme sokayım ya.
Ben senden haber bekliyorum. Sen başla deyince başlıyor.
Çok güzel.
Gerçekten bizim de çok memnun olduğumuz bir tablo. Hemen her yerden, her ilçeden benzer haberler geliyor. Sandık başları fevkalade dolu. Vatandaşlarımız günün ilk saatlerinden itibaren oylarını kullanmaya geldiler ve devam ediyorlar. Zaten Türkiye demokrasisi bedeli en ağır ödenmiş demokrasilerden birisidir ve halkımız da her zaman demokrasiye, sandığa, milli iradeye sahip çıkıyor. Dünyanın en gelişmiş demokrasileri olduğunu zannettiğimiz ülkelerle kıyaslandığında onların böyle %50'ler seviyesinde bir katılım olduğu zaman büyük başarı gördüklerini biliyoruz. Ama öyle görünüyor ki bu seçim belki %90'ları aşacak bir katılım olacak. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bizim hep söylediğimiz şey şudur. Demokraside bir tane hakem, bir tane hakim var. O da milletin kendisidir. Millet bütün konuşulanları dinler, kararını sandıkta verir. İnşallah önümüzdeki yüzyılı etkileyecek olan bu büyük seçim, 2023'ün 14 Mayıs seçimi öyle görünüyor ki Türkiye demokrasi tarihine de altın harflerle geçecek olan bir seçim olacak. İnşallah gün boyu bu oy verme işlemleri böyle dediğiniz gibi bir panayır gibi, bir eğlence gibi böyle büyük bir coşkuyla insanlar, çoluk çocuk, dede, nine herkes sandık başına gelmiş. İnşallah oy verme işlemi Türkiye'nin her yerinde gayet güzel bir şekilde devam eder. Oyların sayılması sürecinde de zaten her sandığın başında partilerin sorumluları var, yetkilileri var. Binalarda sorumlular var. Ayrıca Yüksek Seçim Kurulu'nun görevlendirdiği kişiler de bu süreçlerde görevlerinin başında. Ümit ederiz ki bir tek vatandaşımızın bile oyu zayi olmadan sandıklardaki sonuçlar alınır ve en kısa süre içerisinde de seçimlerin sonucu ilan edilir. Biz milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Türkiye için bu tarihi dönüm noktası inşallah büyük adımlarla, güçlü adımlarla ilerleyeceğimiz bir seçim olacak. Şimdiden sonuçları bütün ülkemize, halkımıza hayırlı olsun. Sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Anneler günüyle ilgili şey olursa hemen uğrayabiliriz isterseniz.
Hadi hayırlı olsun.
Çok güzel. Kolay gelsin.
Aradı mı?